Yürümeye devam et. Orada dur.
Tam isabet.
İlk on saniye içinde müşteriyi doğru değerlendirmelisin.
Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Dış görünüşünden ne giymiş?
E, kahverengi pantolon giymiş.
Üstünde lekeler var. Özensiz biri. Başka?
Ee, tişört, e, tenis ayakkabısı.
Muhtemelen deliktir.
Kulağına soktuğum ne?
Para harcamayı sevmiyor değil mi?
En son ne zaman duş almıştır?
E, bir dakika ne?
Salı günü.
E, bunu nereden biliyorsun?
Çünkü salı günü ayın biriydi. Devletin işsizlik parası ödediği gün. İşsiz olduğu çok açık. Sistemi kullanıyor.
Duş aldı, giyindi. Çekini bankaya götürüp bozdurdu. Sürekli takıldığı Gardena'da poker masasına oturdu.
Biraz para kazan.
Doğru. Bu yüzden araba bakmaya geldi. Son arabasını kumar borcunu kapatmak için satmıştı.
Annesinden borç para da alamıyor. Sadece nakit çalışıyor. Ne dedin? Duyamadım. Evet, bu araç enjeksiyonlu. üç nokta sekiz.
Sadece bakıyorum dostum, teşekkür ederim.
Özür dilerim, ne dedin?
Sadece bakıyorum dedim.
Tabii istediğin kadar bak. Heh, borular yenilendi. Panel yenilendi. Egzoz borusu. Çok temiz bir araba.
Garantisi var mı?
Özür dilerim, ne?
Garanti. Arabanın garantisi var mı?
Aa evet, başka araba da bakabilirsin ama bu bir Buick Park Avenue, gaddar bir arabadır.
Ne kadar?
Özür dilerim, tekrarlar mısın?
Ne kadar? Bu arabanın fiyatı ne kadar?
Aa biliyor musun, satış fiyatını hatırlamıyorum. E al, Park Avenue ne kadardı?
Aa, dört bin iki yüz.
iki bin iki yüz.
Peki, emin olmak için soruyorum. iki bin iki yüz verirsem arabayı alabilir miyim?
Bilemem, parayı verirsen alırsın tabii. <laughs>
iki bin iki yüz.
Güzel. Hemen belgeleri hazırlayayım.
Bir dakika bekle. Belge işlerini boş versen ben sana parayı vereyim, ruhsatı alayım, iş bitsin. Arabayı alıp gideyim, tamam mı? Biraz acelem var da.
Genellikle arabaları teslim etmeden önce yıkatırız.
Hiç gerek yok.
Ya.
Hayır.
Güle güle kullan.
O arabanın bize maliyeti dokuz yüz dolar.
Peki bu yasal mı?
Ne demek yasal mı? Bizim işimiz bu. O iyi bir araba aldı, biz de kâr ettik. Herkes mutlu.